Merhaba arkadaşlar. Pillars of Eternity gibi oyunlarda bazen siyah ekran oluşuyor ekran oyun açılmasına rağmen. Bunun çözümü için ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Burada zaman ve dil var. Zaman ve dili açıyoruz. Orada bölge olacak. Bu bölgeye giriyoruz arkadaşlar. Burayı Pillars of Eternity için Birleşik Krallık yapıyoruz arkadaşlar. B'ye gidelim. Bunu Birleşik Krallık yapıyoruz arkadaşlar. Seçtik. Burası bir süre sonra zaten kendiliğinden İngilizce oluyor arkadaşlar. İlk başta görünmüyor böyle. Garanti olması için şurada ek tarih ve saat ayarları da var. Oraya da gireriz. Ve şuradan tarih saat biçimlerini değiştir kısmı var. Buradan da Birleşik Krallığı seçtikten sonra sorun çözülecek arkadaşlar. Birleşik Krallık bulursak Birleşik Krallığı bulamadım. Arıyorum. Alfabetik sıraya göre gitmemiş. United Kingdom mı yaptılar acaba? Bir de ona bakalım. Hayır. Ben daha önce kullanmıştım. O yüzden en üstte atmış olabilirler mi? <clears throat> Belki de İngiltere'ye koymuşlardır. Bir de ona bakalım. Evet, işte İngilizce Birleşik Krallık. Burayı da böyle yaptıktan sonra uygula deyip tamam deriz arkadaşlar. Bunu kapatalım. Pillars of Eternity'yi bulalım. Tabii önce benim Epic Games açacak. Epic Games açtı. Ondan sonra da oyunu açacak. Biraz yavaş oluyor. Siz de bu sırada tabii deneyebilirsiniz.
Evet, geldi. Gördüğünüz gibi oyun açıldı arkadaşlar. Siz de bunu uygularsanız sorunsuzca oyununuzu açacaksınızdır. Hepinize keyifli oyunlar diliyorum.